İki kıtayı birbirine bağlayan Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti İstanbul'da yaşananların bir kısmı da Yedikule Hisarı'nda gerçekleşti. Bugün dahi Hisar'ın ışıksız koridorlarında yankı bulan olaylar, tarihe yön vermeleriyle tozlu sayfalarda yer almakta. Kanlı Kuyu'nun bulunduğu oda ise gerek Bizans'ta gerek Osmanlı'da en acı olayların adresi olarak kayıtlara geçer.
Eray, Osmanlı devlet adamlarından tutuklu olanların geldiği zindanın bir bölümündeyiz.
Rüktü Kanlı Kuyu denen yer burası galiba.
Kanlı Kuyu denen yer burası. Ee, burada e, genellikle ismi dışında da korkutucu uygulamalar var. Ee, bazı yerlerde şöyle bir konu anlatılır. Osmanlı Devleti'nde sadrazam olan Gürcü Mehmet Paşa oldukça ileri yaşta e, Mimar Kasım Ağa Köprülü Mehmet Paşa'yı sadrazam yapmak için Gürcü Mehmet Paşa'yı padişaha kötüler. Fakat Gürcü Mehmet Paşa sadrazam olunca Mimar Kasım Ağa'yı alır, buradan iple aşağı sarkıtırır. Mimar Kasım Ağa burada akrepler tarafından burnu yenir ve o nedenle kendisine tarihte Burun Kasım Ağa denir. Mimardır ama burada burnunu kaybetmiştir. Ee, herhalde çok korkutucu, ürperti verici bir konu olsa gerek.
Evet, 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 evet.
E, ama e, ilginç olan konu şudur. Burada kim bir e, devlet adamının ölümüne neden olduysa benzer akibete kendisi de uğramıştır. Kanlı Kuyu derken bir de aşağıda tren yolunun altında deniz kenarında mermer kule var. Mermer kulenin bulunduğu yerde Arap e, Kulesi denen yerde de bir kanlı kuyu var. Bizanslar zamanında kesen e, başların kanları oraya akıtıldığı için denmiştir.
Hmm.
Osmanlılar zamanında bu korkutma amaçlı kullanıldığını daha çok kabul etmek mümkün.
Evet.
Eray, burası gerçekten
Evet, ürpertici bir yer.
ürpertici bir yer. Hele şu sütunun ne kadar e, inceldiğini görmek, buranın ne kadar uzun süre kullanıldığını gösterir.
Evet, evet, evet,
Bu o, tahtaların, odunların e, yıpranması burada yaşayan insanların, gerçi pek çoğu sonra restore etmek için konulmuş tahtalar ama e, burada yaşanan çok acı e, olayları bize hatırlatabilir.
evet, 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 evet.
Üzücü bir yaşantı. Kimler geldi, kimler geçti buradan.
Evet.
Ee, ilginç bir konu da şu, İstanbul fethedilirken Yedi Kule'nin bulunduğu altın kapıyı fethetmek için uğraşan komutanlardan bir tanesi Mahmut Paşa. İstanbul fethedildikten sonra Mahmut Paşa burada Yedi Kule'de önce hapsedildi, yedi gün sonra da öldürüldü.
Hmm.
E, Girit'te savaşan Deli Hüseyin Paşa başlı başına yürek yakan bir öyküdür. Burada hayatını kaybetti. Kabri de dışarıdaki mezarlıkta. Eray, burası serin, konular tatsız ama biraz sonra yukarı çıkacağımız için ben gene bir önlem alayım.
Evet. Çıkart. Ver bunu da.
Bunları bir çıkartayım.
Şimdi yukarı çıkalım.
Yukarı çıkalım.
Değil mi?
İkinci Osman'dan söz etmek istiyordum.
Osman'dan söz edelim. Evet. Evet.